Aramadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'a doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam.
Allah.
Kabe'nin örtüsü
Karıştır diyor.
Açtı yüreğime yara. Kabe'nin örtüsü kara, açtı yüreğime yare.
Şeyi al da karıştır diyor.
Bulunmaz derdime çare, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam hu. Bulunmaz derdime çare, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam hu.
Dur bir de ben karıştırayım.
Tut elimden kaldır beni, ya vuslata erdir beni. Çok ağladım, güldür beni, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam hu. Yeter.